Şu arka taraftaki duran bayrağı biliyorsunuz arkadaşlar. Mikrofonumuzu kapatayım. Şöyle. Şimdi o bayrağın orada bir yığma mezarımız var. Onun linkini atarım. Bir de ileride hemen bayrağın alt tarafında, şöyle sağ tarafında Kaya Mezarımı diye adlı videomuz var. Burada bir daha yığma var arkadaşlar. O da ileride. Bir de benim şüphelendiğim yer tam şu bölgede de arkadaşlar ben bir yığma olduğundan şüpheleniyorum. Zaten bunun ilerisinde de bir yığma var. Oraya gideceğiz. Sizlerle görüntü alacağız.
Bu tepede çekilen bütün videoların linkini açıklama kısmına ekledim arkadaşlar. Oradan da izleyebilirsiniz. Kanalıma abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyoruz. Çok güzel bir videoyla daha baş başayız. İyi seyirler arkadaşlar.
Kepçeyle girmemişler. Elleriyle girmişler. Elleriyle girmişler. Kazmışlar. Şimdi oraya bir gidelim. Bugün 27 Ağustos Perşembe 2020, Ağustos'un 27'si. Arkadaşlar bundan önce tümülüs vardı. O tümülüsün videosunu çektim. O bayağı bir uzun oldu. Yani belki onu hani hazırlayıp belki atamam. Onun için o biraz uzun sürebilir. Ama bu biraz kısa olacak. Şimdi hani benim dediğim, benim şüphelendiğim bir yer dediğim noktaya geldik arkadaşlar. Şimdi şuradan şöyle şeyler başlıyor. Yükselti başlıyor. Şu yerdeki taşlardan da az çok anlarsınız zaten. Hani bu taşı ya burada zaten böyle siz söyleyin. Taşı işlemişler burada. Yani burada bir taş işlemişler. Bu parça parça taşlar onun için. Veyahut da hani yığma yapmak için de topladılar geldiler. Şu taşları da ellememişler arkadaşlar. Hani bunlar ya dini artık gelip bu taşların başında ibadet mi ediyorlardı? Bir şeyler yapıyorlardı. Bakın arkadaşlar. Çok güzel size ne diyeyim artık, mezar mı diyeyim? Yoksa kapalı. Bak taşı görüyorsunuz. Şu taş, şu taş. Bunlar hep ayrı bir taşlar. Belki böyle kapak gibi. Yani ben mezar diye tahmin ediyorum. Zaten buralar arkadaşlar mezarlık alan. Şimdi gidiyoruz. Evet. Yani benim şüphelendiğim yer bu aralarda bir yığma daha olabilir. Asıl yığma orada. Böyle geze geze gidelim. Mikrofonu kapattım. Bakın yani şu parça parça taşlar yani bu tepe noktadan hiç eksik olmuyor. Buralarda mezarlar var zaten. Daha önceden de buradan videolarımız var. Açıklama kısmına girip linkini atarım. Bakın. Hani belki de bu taşları bu yüzeyde kalan bu taşları yani yer belirlemek için de hani burada benim mezarım var, burası benim alanım diye de yapmışlar olabilirler diye tahmin ediyorum. Şuradan bahsedeyim size. Şöyle. Şimdi Aşıklı Höyük. Aşıklı Höyük'ü herkes duymuştur arkadaşlar. Aşıklı Höyük'ü size uzaktan görüntüsünü alabilirsem alayım. Yani görebilirsek inşallah. Evet, Aşıklı Höyük. Şimdi yığma mezarımız orada. Tam o, şuradan da size şimdi ben bazı detayları kaçırıyor olabilirim. Yerde çok detaylar var. O detayları kaçırıyorum. Kaçırmış olabilirim. Şimdi tam şu karşımızda mikrofonu açtım. Rüzgar Orası arkadaşlar tam şu kameranın olduğu yer Selime Katedrali. Onun orada işte Yaprakhisar. Ondan sonra Ihlara Vadisi. Böyle böyle gidiyor. Şuradan bir yaklaştırayım bir. Tam o noktada da arkadaşlar Aşıklı Höyük var. Aşıklı Höyük var.
Arkadaşlar Aksaray'ın 11.000 yıllık tarihi geçmişi var. Oralar meşhur bilinen yerler. Selime Katedrali, Yaprakhisar, Ilısu, Ihlara Vadisi, Kızılkaya, Doğantarla. Bakın şuralarda bizim köy. Bizim köy. Şimdi yığmamıza doğru gidiyoruz. Ben buraya daha önceden geldim arkadaşlar. Video çektim. Telefonla video çektim. Yalnız siz söyleyin. Çok rüzgar vardı. Telefondan anlaşılmıyordu telefondan sesler. Bir de geliyoruz, hani çekiyoruz, gidiyoruz. Videoyu izliyoruz. Sonradan bazı ayrıntıları sonradan görüyoruz. Bakın. Bakın. İrili ufaklı taşlar gelmeye başladı. Yani çoğalmaya başladı. Evet, yığmamıza geldik. Çok güzel bir yığma arkadaşlar. Şimdi adamlar kaç yerinden açmış. Bir bakalım. Yığmanın gene herhalde yığmanın etrafında gene mezarlar vardı herhalde arkadaşlar. Gene hani burada bir şey vardı ki açtılar yani boşa. Kürek sallamazlar. Şimdi şuradaki blok taş var arkadaşlar. O blok taşın önünden bir 3 tane işaret vardı. Onu murçizi miymiş o? Sanki işaret varmış ki de. Evet. Bu blok taşı da buradan çıkartmışlar. Şimdi şurada da bir ayrıntı var. Ondan da size bahsedeceğim. Şöyle bakın. Arkadaşlar burası çok güzel bir yığmamış. Oradaki yığmanın aynısı, belki aynısı. Hani bunun içinde de böyle kemerli bir oda, böyle blok taşlardan yapılmış bir oda vardı. Belki ulaştılar, belki ulaşamadılar, bilmiyoruz. Ama bayağı böyle kapsamlı bir çalışma yapmışlar. Şimdi buradaki toprağı buraya atmışlar. Buradaki toprağı buraya atmışlar. Odaya, ana odaya, yani mezar odasına bloklu taş böyle kemerli odaya ulaşmaya çalışmışlar. Artık ulaşamadılar, ulaşamadılar, orasını bilemiyoruz. Yalnız şu kazılan yerler yeni kazılmış.
Burası da yeni. Burası da yeni. Şuralarda var arkadaşlar. Burayı daha önceden bir uğraşmışlar. Orada var. Bir sayalım bir arkadaşlar. Tam kaç yerinden açmışlar. Şimdi bir de orada var. Burada şurada da bir ayrıntı var. Orayı da göstereceğim. Kaç yerinden açmışlar onu bir sayalım. Gözümüzün gördüğü kadar. 1 2 3 4 5 ora 6, oradaki toprağı oraya atmışlar. Yani çenç etmişler. Oradaki toprağı oraya, oradaki toprağı oraya atmışlar. 7 7 bir de oradaki taşın önünü kazmışlar. 8. Yani toplam 8 yerden açmışlar. 8 yerden açmışlar. 8-9 yerden açmışlar. Şimdi bu bulunduğumuz alanda da yığma var. Artık akıbeti belli değil. Açıp veyahut da açmadılar, orasını bilemiyoruz. Şimdi şurada bir detay var. Ona geleceğim. Şuradaki dikili kayayı görüyor musunuz arkadaşlar? Tam yığmanın arkasında. Yani yığmanın olduğu yerde. Dikili kaya. Bakın. Yaklaştırıyorum. Sanki böyle hani yılan gibi duruyor arkadaşlar böyle. Buradan baktığında yılan gibi duruyor. Ondan sonra arkadaşlar şu da buradan baktığında diyor. Doğru mu? Kurbağaya benziyor arkadaşlar bu da. Buradan baktığında kurbağaya benziyor. Yani bu taşı da açmışlar. Bakın. Evet. Aşağımız Kızılkaya köyü arkadaşlar. Orası bizim köy. Göztük Doğantarla. Şu taraf Kızılkaya. Kızılkaya arkadaşlar. Hani oradan baktığında yılan gibi duruyordu. Yılan gibi duran kaya şu.
Yani arkadaşlar bak burada da bir çalışma yapmışlar. Çok güzel bir çalışma yapmışlar. Oralarda da öyle. Yani şu, hani benim anlatmak istediğim bu böyle dikili kayaların, böyle bu dikili kayaların hemen ya yanında ya arkasında böyle güzel bir mezar oluyor. O bizim o bayrağın orada da o bayrağın oradaki yığmada da böyle yani yüzeyde kayalar vardı. Hemen onun arkasında yığma varmış işte, açmışlar kepçeyle. Saniyemiz de azalıyor. Geziyoruz. 10-20 dakika oldu herhalde. Arkadaşlar burada çok film ekibi buraya gelip şu bölgede çok film çekiyorlar. Bakın Aşıklı Höyük'ün o çatısı da gözüküyor. Tam kameramın ortasındaki yer Aşıklı Höyük. Çatı yapmışlar orayı koruma amaçlı. Burası Aşıklı Höyük. Selime, Ihlara, Güzel Yurt. Güzel Yurt da var arkadaşlar. Oralarda da böyle çok güzel tarihi eser yerler var. Evet. Geçen geldiğimde arkadaşlar burada elimiz kolumuz hep yandı güneşten. Bu kez tedbirli geldik. Şapkaydı, mapkaydı. Kremimizi, mremimizi hep sürdük geldik. Yoksa bura yakar. Orası da Mamasın Barajı. Bizim saraylar diye çekim yaptığımız yerde şu gözüken, tam kameranın ortasındaki gözüken kayanın hemen öbür diğer tarafı, baraja yakın olan taraf, o taraf. Şu size şöyle tarif edeyim. Buradan gözüküyor mu? Orası mı? Burası. Şu taraflara da gideceğiz arkadaşlar. O Böyle kayda değer yerler var. O taraflarda da çok güzel yerler var. Burası ırmak kenarı arkadaşlar. Ihlara'dan başlıyor. Ihlara'dan başlar. Melendiz çayından hatta. O Niğde'nin çiftlikten gelir Melendiz çayından başlar. Bu ırmak boyunca böyle akar gider. Aksaray'ın içinden Aksaray'ın içine kadar akar gider arkadaşlar. Daha uzağa da. Evet arkadaşlar. Videomu beğenip abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.